Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tomb Raider'ın ikinci bölümüyle karşınızda bulunuyorum.
I tell these bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I'm
Evet arkadaşlar, Tomb Raider'ın e, hatırlarsanız birinci bölümünde on üç dakika falan büyük bir ihtimal sürmüştü oyun. Bunun nedeni ise arkadaşlar, Tomb Raider'ın on üç dakika kadar bir süre sürmesinin nedeni arkadaşlar, tam kes-, kestiğim kısımdan itibaren ses kayması olmuş ama öyle böyle kayma değil yani. Ee, devam ediyor video bir süre. on beşinci dakikadan sonra video, e, ses hiç çıkmıyor. on beşinci dakikadan sonra tüm sesler üst üste binmiş ve çok berbat olmuş. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Ve devam et deyip zaten yüzde dörtlük bir kısmını tamamlamıştık ama neyse. Zaten çok bir şey de kaçırmadınız arkadaşlar oradan sonra. on üç dakika, e, ortalama on dokuz dakikalık bir video çektim. on üç dakikasını yayınladım. Ki şu an buradayım. Burada da hiçbir şey yok. Hala silahlarımız falan yok. Nasıl kazanacağımızı da bilmiyorum. Böyle zıpladık arkadaşlar. Şu taraftan itibaren checkpoint yaptık burada. Kamp alanı. Telsiz de şey yaptık. E, telsiz sinyal buluyor mu diye bakındık falan. Yani çok bir şey yapmadık aslında. Hemen şimdiden başlayacağız yapmaya her şeyi. Şöyle atlaya atlaya gidersek hızlı oluyor arkadaşlar. Aha, geyik. Arkadaşlar burada yiyecek ara diyor. O yüzden geyik bulduğumu şaşırdım ki ben ilk önce şuraya gideceğim. Kıyı ormanına. Şu kamp yerim, hızlı seyahat kampı. Evet işte şurada. Şuraya gideceğim. Arkadaşlar şimdi şuralardan falan itibaren ben geldim. Şuradan zaten şuradan geç, geçtik arkadaşlar. Tam olarak şurada kesildi. Şuradan geçtik. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar burada. Şu kısımlarda Sam's Pack, e, Sam'in çantasını bulduk. Daha sonra arkadaşlar devam ettik ve şurada bir uçak enkazı vardı. O uçak enkazından tırmandık, geçtik. Çok bir şey olmadı yine. Ve en sonda arkadaşlar buraya geldik. Şuradan bir yol devam ediyormuş. Keşke bu yolu takip etseydim de neyse. Şurada bir şey var. İşte hızlı kamp seyahat alanımıza geldik. İşte bu şekilde şeyler oldu. Bu arada şurada yetenekler yazıyor. Ne bu? Bu ne? Hayvan içgüdüsü, yetenek şey. Ha, bu donanım, harita, yetenekler. Ha, ikinci kısım. Geliştirme, <clears throat> belgeler. Oo, tamam. Her neyse hemen gidelim. Bu arada bunun sesi çok açık gibi ya. Bir saniye. Oynayış, kontrol. Oynayıştı sanırım. Yok. Ve evet arkadaşlar şunu da söyleyeyim şuradan oynayıştan. Buradan değiştirdim ben. Kolaya aldım arkadaşlar. Bu kolayı almamın nedeni ise Ee, biraz daha ben daha sonra oynadım ve yapamadım. Öldüm. Yani düştüğümüzde falan çok can kaybediyoruz normalde. O yüzden yapamadım. Kolaya aldım ki, e, açıklamalarında da okudum. Şeyinde kolayda da çok bir şey fark etmiyormuş derken sesini kısmanın bir yolu yok. Şuradan kısalım bari.
Oh, God. What's going on here? Wait.
Aa, bir dakika.
I can use that bow.
Evet, yayımızı alacağız. Hadi gidelim. Geyik avlamak için bir silah bul. O, almayacağım onu şimdi. Alırsam çünkü boşu boşuna almış gibi olurum. Yayım yok, bir şeyim yok. Boş boşuna. Heh, şuradan şöyle ilerleyelim. Hop hop hop, dikkat ha. Lara Lara Lara, dikkat et ha.
I can do this.
Aa, yaparız hadi. Bu arada arkadaşlar bu oyun iki bin on üçte çıktı. iki bin on altıda ne yapacağım ben, şöyle uzandım. Hadi hadi bırak. Ha. Ay, evet. Çok fazla böyle düşüş var oyunda. Neyse, bunu atlayalım. Yayı alacak. Yani bir şey alacak.
Just remember Roth's training.
Basit yay. Sağ fare tuşuna basılı tutarak fare tutuyorum.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Keşke sol tarafta olmasa, olsaydı ya.
The key to using any weapon is focus.
Şunu alalım. Geyikten et alırız daha. İlk önce şu oku da alayım.
So hungry. I need to find something to eat.
Çok açım, yiyecek bir şeyler bulmam lazım. Buluruz be Lara, rahat ol. Şöyle arkadaşlar bu şekilde ilerliyorum. Buradan da tırmandık. Oyunu bu arada çabuk kaptım ben ya. Evet. Bir sürü arkadaşlar şöyle silahımızın olduğu zaten var. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle yapayım, belki daha rahat olur. Heh, bakın arkadaşlar tam şuradan itibaren dört tane boşluk var. Neyse, nereye gideceğim ben şimdi buradan? Buraya. Ay ay ay, düşme düşme. Neyse düş ya, düş artık. Şuraya geri çıkarım. Evet, geyik aldı dedi. Survival moda bir geçelim. Kuş var. Yakınlaştırma Z. Ha, bir kere basınca yakınlaşıyor, tamam. Geyik yok ya. Şuradaki okumuzu da alalım. yirmi bir tane okum var sanırım. Kaç tane? yirmi tane. Bu ne ya böyle? Şu ne? Neyse. Şimdilik bir şey yapamayacağım. Aa, geyik gördüm, şuradan geçti. Bir hışımla geçti böyle. Nerede o? Şimdi şuradan itibaren. Evet, gördüm. Arkadaşlar headshot atmaya çalışacağım. Geyik çek, geyik çek. Çok özür dilerim. Ölmedi. Aa, çok özür dilerim. Ya can çekişiyor. Ah, tamamdır. Oo, en azından can çekişmedi. Can çekişiyordu. Bu- Aa, hala yere hayatta.
Sorry.
E, headshot attım ya, nasıl ölmedin? Yazık ya, ama doğanın kanunu bu, değil mi? Ne? Yok, hayır hayır şey. Yayla mı alacaksın? Okla mı, pardon.
Ee, nasıl yapacak? Ben yapamazdım yani. Ama ben olsam yani cidden yapamazdım bunu. Çünkü nere- hangi etin neresini alacağımı falan bilmiyorum. Baksana bu kız biliyor. Ben bilmiyorum. Zor olurdu benim için burada yaşamak. Ciğerini falan alırdım yani. En küçük. Ne alayım? Bir yetenek puanı.
Right, back to camp.
Kamp alanını bul. Etile kamp alanına dön. Etrafı incelemek için Q tuşuna bas.
All right, Lara.
Şurada yayımız var.
You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
Olduğun yeri söyle.
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Vurdum. Evet, yay kullanmada bir becerim olduğunu öğreniyorum oyunlar sayesinde. Şuradan önüne çıkmayı hedefliyorum şu an. Ve çıkamayacağım gibi. Şuraya tırmanalım. Ee, s- senden çok özür diliyorum. Bir saniye hareket etme. Hareket etme, acına son vereceğim. Hayır. Titredi. Tamam, fazla etle dönüyorum. Bu herhalde benim e, bayağı bir idare eder beni. Şöyle aldık. Oklarımı alamıyor muyum? Sanırım alamıyorum. Şunu da alalım. Bir şey, X Max mi kazanıyoruz ha bunları öldürdük mü? Bir bakalım Q'ya basıp. Bu taraftan mı? Şu taraftan ilerleyeceğiz. Etile kamp alanına dön. Tamam. Hayatta kalma içgüdüsüne sürekli basıyorum. Şurada bir şey gördüm. Acaba kuşu vurabilir miyim? Lütfen hareket etme lütfen. Vurdum. Sanırım vurdum. Bir bakayım. Zevk için hayvan öldürmeye karşıyım ama. Yani evet, geldim. Kamp yakmak için. Şimdi yeteneklerini geliştirmek için menüden tamam. Bunları geliştirebilir miyim ben hepsini? Sanırım öğrenildi. <clears throat> Hayatta kalıyorum. Hayvan cesetlerini ve yiyecek zorlarını fazla evde bulmanı sağlar. Daha çok malzeme bulmak için sandık ve kaynakları derinlemesine incelemesini sağlar. Hayvan cesetlerini aradığında fazladan malzeme bulmanı sağlar. Okları kurtaran uyanık okçuların düşmanlarının bedenlerini okları geri almak. Geri... Aa, bunu bak açabilirim. Hayvanların üzerinden oklarını geri toplayabilirsin. Aslında bu çok iyi. Bunu açayım. Tamam. Geri. Tamamdır. Şimdi bu ne? Avcı geliştirme. Ha, bu da avcı. Tamam. Şimdi bu neymiş? Kapalı. Ne bu kapalı ya? Neyse tamam yani artık.
This is Conrad Roth, Captain of the Endurance.
Aha. Rahat.
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Trap.
Rahat. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach, and then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God.
Rahat ol.
Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others.
Ha iyi tamam.
We're regrouping at my location.
Neredesin ki sen?
Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
İlerlemeye devam et.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this.
Şey gibi ilerlemeye devam et. İlerlemeye devam et.
And keep your radio on.
İlerlemeye devam et.
Okay.
Kolumu vurdum yanlışlıkla, özür dilerim. Neyse yükleniyor diyor. Yakalım bir şu kampı ya. Şunlar niye kapalı?
How do I start?
Ha, Lara'nın günlükleri. Seri başlatıldı. Sanırım. Şimdi nereye gideceğim ben?
Music.
Gerçekten müzik çalıyor. Ben biraz şey yapmaya başladım ya. Gerilmeye başladım ama. Bir bakayım yürüme tuşu var mı? Var. Sessiz yürüme C T R L'ymiş. Vay be, bu kapı kapalıydı sanırım. Da neyse.
Hello?
Şurada C T R L'ye basarsam ne oluyor?
Hello?
Hiçbir şey.
Is someone there?
C, X, Z. Okum da az ya. on dört ok çok az. Şöyle ilerle falan olmuyor mu? Ha. Heh, hemen de meşale al zaten. Hemen meşale al.
This could be a way through.
Yoldan ilerleyebilirim sana. Hadi geçmiş olsun.
Damn it.
Shift ile sarkın. Şöyle in hadi aşağı aracım. Kendi iniyor arkadaşlar. İnmiyormuş. Biz S'ye bastığımızda iniyor. Evet, Space'e bastım ve Oo.
Oh, what are these markings?
Ne işareti ya? Ha şunlar. Bu güneş. Şu güneş. Hadi be, söndü ya. Demek ki öyle bir hataya düşmeyeceğiz. Tamam. Öğrendim. Neyse ilerleyelim. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim.
What am I doing?
Her yerde bu şeyler var ve Sanskritçe'ye benziyor. Bilmiyorum, garip bir dil. Farklı bir şeye benziyor. Oğlum bir sürü kafatası var lan. Şurada bakın bir tane daha var.
Oh God, this is insane.
Şurada bir tane daha var. Abi bu şaman ayinlerindeki müziğe benziyor ve ben harbiden korkmaya başladım. Ne araştırdım ben?
No mask represents a hateful woman in the guise of a demon.
Kanye maskesi. Bu geleneksel Noh maskesi şeytan suratı ifade eden, uyandıran bir kadın benimsenmiş.
There are traces of white paint on the inside. Whoever used this mask was of noble birth.
Hmm. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu e, Noh mudur Nok mudur nedir? Bu maske içi beyaz olduğu için şey dedi. <laughs> Saygın birisi giyiyormuş. Şurada da yazıyor, asil birisiymiş ve e, Noh maskesi üç taneymiş ama biz sadece iki tanesini bir saniye bulmuşuz. Şunu bir saati başlatacağım da. Başlatmayı unuttum. Evet arkadaşlar. Evet, bu şarkı cidden benim tüylerimi diken diken ediyor. Ve yani bir meşaleye ihtiyacım var benim çünkü o taraf karanlık. Şöyle ilerleyelim. Şurada şey var. Malzeme topla. Ne biçim malzeme topladın lan? Yıktım bildiğin az önce. Şunu bir yak. Yandı mı? Yandı. Şöyle geri çıkalım. Hı. Burası yansın. Oha lan. Mumlar falan. Aa, bu ne böyle et met böyle. Garip şeyler var. Oo, kama. Kama mı deniyordu? Ne deniyordu bunlara? Evet. Ee, şimdi milli atak var bizde ama hangi tuş? F mi? Bilmiyorum, bir tuş buluruz onu. Art arda E, E butonuna basarak aç. Nereye? Ha, böyle kamayla. Ha, sadece bunu yapıyoruz sanırım. Böyle kapıları açabiliyoruz kama ile. Bir saniye, şuradayken şunu ben bir alayım. Şunu bir yakalım. F tuşuna basalım. Aynen, F tuşu böyle omuz atıyor. V tuşu hiçbir şey. E R T F abi bunun hangi, bir saniye dur dur dur. Bırak bir, şurada bir şey çıktı. Ha, meşaleyi yak. Her neyse, şunu şöyle bas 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 bas. Abi kamamız var, bence milli atağımızın olması lazım. Şöyle ışığımızı da yakalım, hemen ilerleyelim. Abi petrol müdür su mudur nedirse bu. Neydiyse bu A F P S düştü daha demin, özür dilerim. Bu tarafta hiçbir şey yok, şu taraf. Bunlar da kas gibi böyle garip bir şey. Tamam. Ee, şimdi buradan şöyle tırmanalım. Ateşi bırak ya. Ateşi bırak. Ya, hızlı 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 tırmanamıyor muyuz? Bir saniye. Son şeyde çık. Bir bakınalım. Sanırım kimse yok. Sanırım güvendeyiz. Bir bakınalım. Tamam, güvendeyiz. Hadi gidelim. Bura nereye ya? Çok garip bir yere çıktı bu.
Hold on, let me find out. Sam?
Evet, tarafındayız.
Did you get that?
Got it.
Aa, Reyes.
We have a fire. Look for the smoke.
We're on our way.
Aa, Sam ve Rice. Reyes. Reyes. Neydi neydi adı? Nasıl söyleniyordu?
Lara, you made it.
Aa, Sam. Harbiden Sam.
Sam, thank goodness.
Um, surprise. It's okay. He's one of us.
Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy.
Bu kim ya?
We just spoke to your crew. They're on their way.
Look, he bandaged my foot.
<laughs> Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade.
Matthias.
Not really cut out for island life, I'm afraid.
Kolyesi çok garip ha.
<laughs>
Sweetie, you look exhausted. Sit down.
Yeah.
Sam here was just telling me about the Sun Queen.
Right, Himiko.
Can you tell me more?
Himiko.
I'm intrigued.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
Geldi mi? Tamam, yüklenmiş. Nasıl yani ya?
She loves telling this story.
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful.
Hı hı. Nasıl yani şey? Böyle garip, zalim ve güçlü.
Legend says she had shamanistic powers.
Tamam, onu anladım da. Ha.
And this is where she loses me.
Well, there's always some truth to myths.
She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard.
Ha.
They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them.
Ha, fırtına muhafızları. Arkadaşlar bana geldi.
They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond.
Mesaj size değil. Büyük bir ihtimal tabi bilmiyorum. Size de gelmiş olabilir aynı zamanda. Nasıl yani? Ne oluyor lan? Aa, Lara gitti. Lara'ya ne oluyor be? Hı hı.
Sam? Matthias?
Ne yaptın ya?
Sam! Sam! Shit!
Oha, yıldırım mı düşmüş oraya? Ne olmuş? Yakınlarda bir yerde yıldırım düşmüş. Aa! Ayağımız! Abi ne şanssızız ya her şeyde. Ne yapacağız? Bas E'ye, bas E'ye. Hadi. E ne yapacağız? Kurt sesleri falan her şey geliyor. Abi nereden gelecek? Şuradan. Hadi. Cesur değil misin? Hadi çık ortaya. Çat! Bunu yapmayı çok sevdim. Harbiden çok sevdim. Abi çok korkuyorum.
Abi çok iyi ya. Onu da vuracağım, onu da vuracağım. İnançlıyım. Bu seferki ortadan gelir ya da şuradan bir yerden. Boom! Oo, gözünden vurdum. Harbiden gözünden falan vurdum ben en sonuncuyu. Hadi, hadi yaparsın Lara, hadi. Aa, Reyes. Reyes'miş. Kızım yardım et hadi ya. Ne yaptım lan ben?
Not so bad.
Ya ya atladım yanlışlıkla. Neyse. Kalp yapmak için tıkla diyor. Hala şunlar kapalı. Neyse. Ee, şurada bir şey var gibi. Bu ne? E butonu ile incele.
I can't believe we're actually on an expedition to find the homeland of my ancestors.
Sam aile hikayesi. Sam'in Yamata evi güneş karısı hikayesi.
Ever since I told
Ee, bunlar boşver, okumayacağım. Bunları okumak istemiyorum çok. Özür dilerim ama bunları çok okumayacağım. Şunu yakalım. İpte başka türlü yani ne sarkık olacak arkadaşlar. Yakalım şunu. Şunu da alalım hemen. Malzeme, kamp sandıklarını, silahları geliştirmek için bu malzemelerden topla. Tamam. Şunları da aldım. beş artı bir. Tamam. Şöyle şey de yapalım. Buradan ilerleyeceğim.
<sighs> I don't like the sound of that.
Whiteman mı? Whiteman. Hop, bir şey vardı orada. O ne? Parlıyor.
Hmm, some kind of container.
G P S aygıtları.
Who left these behind?
G P S mi? Şöyle başlayalım burada. Sesler dinleyelim mi? Garip garip kurt sesleri bunlar. Fırlama. Hayır, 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 bırak, bırak. F'ymiş. F'ymiş. Aa, boynumuzu parçaladı. Paramparça etti vallahi. Neyse. Kaderimizmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Tomb Raider'ın sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Daha çok Tomb Raider videosu istiyorsanız, istiyorsanız bir saniye. Böyle dibine girdim herhalde, yan tutuyor daha iyi. Daha çok Tomb Raider videosu istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Paylaşırsanız ve yayınlamamızı sağlarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şunu da toplayayım. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.